Dezenformasyon yani yanlış bilgilendirme. Politika, bilim, toplum, sağlık. Özellikle sosyal medyada kullanıcılar birçok konuda dezenformasyon mesajlarının hedefi olabiliyor. Yanlış bir bilgiyi zarar vermek amacıyla yaymakla sorgulamadan yaymak arasında büyük bir fark var. Peki bu tür bilgilerin yayılmasına vesile olmamak için neler yapılabilir? Bir mesajdan ne zaman şüphe edilir?
Dezenformasyon kasıtlı olarak yanıltma amacı güden bilgi diyebiliriz. Mezenformasyon ise kasıt olmadan paylaşılan yanıltıcı bilgi olarak tanımlanabilir. Mezenformasyonun yayılımında şöyle bir nokta var. Biz başkalarına aslında fayda sağlamak için paylaşıyoruz, öyle zannediyoruz. Dezenformasyonda ise bilerek, yani işte birisinin açığını ortaya çıkarmak, manipülatif içerikleri ona göre kurgulamak kasıtlı olduğu için burada dezenformasyonun türü oluşmuş oluyor. İlk olarak bizim duygularımızı harekete geçiriyorsa, yani şöyle bir araştırma var mesela, işte 146 bin tweet üzerinde yapılan bir araştırmaya göre olumsuzluk içeren ve şaşırtıcı mesajlar yayan içerikler daha çok paylaşılıyor. Doğru bilginin paylaşılması daha yavaş oluyor.
Dezenformasyon amacı taşıyan mesajı tespit etmek her zaman kolay değil. Çünkü mesajlar mecranın özelliklerine göre şekillendiriliyor, oldukça gerçek görünüyor ve bazen yakın çevremizden geliyor. Yine de herkesin bilgiyi teyit edebileceği bazı yöntemler var.
Frenlemek olarak birinci adımı kodlayabiliriz. Nedir frenlemek? Duygularımızı frenlemek. Hemen paylaşmamak gerekiyor mesajı. İkinci bir yöntem ise kaynağın güvenilirliğini sorgulamak. Tek tek mesajların güvenilirliğini sorgulamak yerine kaynağın özelliklerine bakarak bir fikir sahibi olabiliriz mesajın doğruluğu noktasında. Kaynak daha önce yanıltıcı bir içerik paylaşmış mı? Güvenilir kaynaklar tarafından takip ediliyor mu? Gibi noktalar aslında önem arz ediyor. Üçüncü adım olarak da mesajın iletildiği kaynağın güvenilirliği noktasında bir kanıya varamadıysak mesajı kontrol etmemiz gerekiyor. Mesajın doğruluğunu, güvenilirliğini kontrol etmemiz gerekiyor. Bu noktada yer ve zaman önemli bir kıstas. Buralara bakabiliriz. Yani mesajın nereden geldiği, ne zaman paylaşıldığı hususları önemli. Yani dördüncü adım olarak dikkatlice düzeltmek başlığı altında bir yöntem söyleyebiliriz. Nedir bu? Şimdi bir mesajla karşılaştınız. Bu yakın çevrenizden, aile çevrenizden, işte arkadaş grubunuzdan geliyor. Şüpheci davrandınız. Mesajın doğruluğunu kontrol etmek için kaynağa baktınız, bir şey elde edemediniz. Şöyle bir şey yapılabilir bu noktada. Yanlışlığı fark edilen bilgiler dikkatlice düzeltilebilir. Fakat bu orijinal gönderinin altına yapılmadan. Neden böyle diyorum? Çünkü bu sahte bilginin altına yapılan işte bu bilgi yanlıştır, sakın bunu işte inanmayın, kimseye göndermeyin dediğiniz zaman bile aslında bu mesajın görünürlüğünü arttırıyorsunuz. Bu noktada bir ekran görüntüsü alıp, mesajın ekran görüntüsünü alıp Uyarıcı işaretlerde bulunabilirsiniz.
Bu dört maddeyi de uygulayamıyorsanız son bir yöntem daha var. Hiçbir şey yapmamak.
Hiçbir şey yapmayarak da bir yanlış bilgi salınımının önüne geçebiliriz. Yani nedir? Gönderiye yorum yapmayarak, bağlantılarına tıklamayarak, ne bileyim bizden istediği o tepkiyi vermeyerek.
İnsanlar kendilerini şaşırtan, korkutan, endişeye düşüren mesajları daha çok yayma eğiliminde. Ancak dezenformasyon en çok bu mesajlarda yer alıyor ve yalan haber her zaman doğru bilgiden daha hızlı yayılıyor.
Aslında en önemli kısmı işin kullanıcılar. Yani medya okuryazarlığını geliştirmek. Biraz meselenin farkında olmak lazım. Yani her mesaja inanmamak lazım.